Deepfake dediğimiz olay, o deep kelimesi deep learning'den geliyor. Derin öğrenme demek. Çok kabaca yapay zeka teknikleri ve bazı istatistiksel metotlarla bilgisayarlara bir şeyler öğretmek üzerine çalışan bir anabilim dalı olarak düşünelim. O yüz tanıma sistemleri için yapay zeka tekniklerin kullanılması olarak düşünebiliriz. Bu bir aslında bir tescilli isimdir. Bir çok bilinen sosyal medya platformunun geliştirdiği bir açık kaynaklı, herkesin kullanımına açık bir kütüphane aslında. Çıkış amacı budur ve doğruluk başarı oranı %97-97,5 civarında ki bu insanlarda da aşağı yukarı %97-98 bandındadır fotoğraftan bir yüzü tanıma. O yüzden çok yüksek başarı ile çalışan bir yüz tanıma sistemi aslında. Birçok yerde de kullanılan bir teknik, bir kütüphane aslında. Normalde çok eskiden beri var olan bir tekniktir yüz tanıma sistemi kullandığımız ama eskiden bilgisayarlarımız veya internet bu kadar hızlı değildi. Haliyle bu işlemler çok uzun sürerdi. Şimdi bunlar çok daha hızlı yapılabiliyor mevcut teknolojinin gelişimiyle paralel olarak. Haliyle kullanımı artınca bazı riskleri de kendisiyle beraber getirebiliyor. Aslında nimetlerle beraber. Şimdi mesela bazı cep telefonlarında kimlik doğrulama için yüz tanıma sistemleri kullanılıyor. Ya da bazı kurumların girişinde, özel şirketlerin vesaire girişinde kartlı veya işte şifreyle girişle beraber yüz tanımayla da giriş yapılabiliyor. Veya işte kriminal olayları aydınlatmada fotoğrafları tanıma, yüz tanıma sistemleri sıklıkla kullanılıyor. Fakat tek başına kullanıldığı zaman bunların manipüle edilme ihtimalleri de oluyor. Özellikle biz sosyal medyada çok fazla fotoğraf paylaşıyoruz. Her açıdan fotoğraf paylaşıyoruz. Bu fotoğraflar alınıp sanki bizmişiz gibi kullanılarak telefonların girişinde, yani telefon girişlerinde kimlik doğrulamada kullanılabiliyor bazen. Sadece fotoğraf olduğunda çok belki Verimli bir yöntem değil ama şimdi birkaç tane farklı açıdan çekilmiş fotoğrafı alıp modelleyip 3D yazıcılarda, 3 boyutlu yazıcılarda bayağı suretimiz çıkarılabiliyor. Veya renk başarısı da yüksek bir renk tonlaması da iyi ayarlanabilirse bayağı bizmişiz gibi gözükebilecek bir yüz ifadesi elde edilebiliyor. Bu türden bir manipüle edilme riski var. Bununla beraber şimdi mesela toplu yerlerde, çok kalabalık yerlerde güvenlik kameralarının çektiği görüntüler belirli aralıklarla alınıp işlenerek aranan kişilerin veri tabanlarıyla karşılaştırılıp aranan kişilerin bulunması kolaylaştırılabiliyor. Böyle bir nimetle beraber işte halk arasında ya acaba insanlar fişleniyor mu, takip mi ediliyoruz, nereye gittiğimiz işte takip ediliyor, inceleniyor. İşte bu yazılımı üreten firma bu bilgileri emniyetten habersiz alıp kendisi de kullanıyor mudur gibi endişeler de kendisiyle beraber bu tür endişeler de doğuruyor. Yani hiçbir zaman güvenemiyoruz. Şöyle bir şey, özellikle açık kaynak kodlu yazılımlarda çok büyük problemimiz yok. Çünkü kodları görebiliyoruz. Bu yazılımların ne yaptığını görebiliyoruz. Ama eğer kaynak kodları kapalıysa, yani biz bu kodların ne yaptığını, arka planda ne yaptığını görmüyorsak, bilmiyorsak her zaman bu risk vardır. Hani bu böyledir veya değildir diyemeyiz. Ki firmalara sorduğumuzda da böyle bir şey yok derler. Ama mesela hep dolaşır işte Amerika'nın yasaları da gizli şöyle maddeler varmış da firmaların CIA'nin sızamayacağı sistemler yapmaları yasakmış da falan gibi şeyler hep konuşulur. Tabii ki bunları hiçbir zaman doğrulayamadık ama hep böyle şeyler söylenir. Bu da hani halkı huzursuz etmeye tek başına zaten yeterli oluyor. Bunu engellemek için ne yaparız? Mümkün olduğunca sosyal medyada fotoğraf paylaşmamız lazım. Hani bizim için güzel bir şey, güzel bir etkinlik yaptığımız her şeyi paylaşmak falan ama özellikle her açıdan birçok fotoğraf paylaştığımızda artık bizim yüzümüz başkalarının da eline geçiyor. Bu durumda da hani bu tür sistemlerin nasıl çalıştığını bilen uzmanlar tarafından sistemler manipüle edilebiliyor ve siz yapmadığınız bir şeyi yapmışsınız gibi kendinizi savunmak zorunda kalabiliyorsunuz daha sonraki dönemde. Deepfake teknolojisinde şöyle bir durum var. Şimdi bazı yazılımlar var Deepfake kütüphanesinde veya buna benzer başka kütüphaneler de var. Piyasada çok popüler, çok yetenekli, yine %97-98 bandında tanıma başarısı gösteren ve çoğu ücretsiz. Bunlarla deepfake denen bir olay var şimdi. Sanki sizmişsiniz gibi hiç olmadığınız bir ortamda, hiç bulunmadığınız bir platformda, hiç söylemediğiniz bir şey söyleyip, hiç yapmadığınız bir şey yapmışsınız gibi videolara da sizi montajlayabiliyorlar. Yani sadece düz fotoğraf olarak değil, videoda da Bunu kullanabiliyorlar artık. Çünkü teknoloji ilerledikçe buradaki başarı oranı da çok yükseldi. Çıplak gözle ayırt etmesi imkansız olan montajlamalar yapılıyor. Ve siz örneğin bir siyasisiniz ve sanki muhalefet partisinin sözcüsüymüş gibi bir şeyler söylemiş gibi videolarınız internette paylaşılmaya başlanıyor. Ben bunu söylemedim, yapmadım diyorsunuz ama o seçim sürecinde sizin masumiyetinizi kanıtlamanız bazen 1-2 sene sürüyor ama seçim sürecinde ciddi manada oy veya kan kaybettirebiliyor. Benzer şekilde ünlü oyunculara işte müstehcen içerikler üzerinden benzer tuzaklar çok kuruluyor. Hiç alakası olmadığı bir videoda kendi yüzünü görebiliyor ya da kendi sesiyle konuşma yapmış gibi gözükebiliyor. Bundan da ciddi manada can yakabiliyor. Sadece ünlüler veya siyasiler üzerinden düşünmemek lazım. Daha dar ortamda, kendi kurumunuzda, kendi çalıştığınız iş yerinde bile size mobbing uygulamaya çalışan ya da sizi bir şekilde yıpratmaya çalışan bir iş arkadaşınız veya amiriniz veya çalışanınız, altınızda, emrinizde çalışanlardan birinin böyle bir tuzağına düşme ihtimaliniz de her zaman olabiliyor. Alıp bu videoyu paylaşıyor. Siz istifa etmek zorunda kalıyorsunuz ya da bir süre açığa almıyorsunuz. Soruşturma geçiriyorsunuz. Masumiyetiniz er geç ispatlanıyor. Teknoloji evet bunları ispatlayabiliyor, çıkarabiliyor ama o süre zarfında siz hem psikolojik olarak çok yıpranıyorsunuz hem çevrenize karşı ciddi manada mahcup duruma düşüyorsunuz. Sonradan işinize geri dönüyorsunuz ama karşı taraf belki ceza alıyor, belki almıyor. Ama hayatınızdan bazen birkaç ay, bazen birkaç yıl gitmiş oluyor. Bunda da çözüm o internette, sosyal medyada gereksiz resim, video paylaşmamadan geçiyor.